Bayağıdır, aylardır açıkçası biz gecemiz için bir emek veriyoruz. Eee, otuz iki kişilik bir jürimizin neticesinde zaten seçildi bütün oylarımız. Eee, yani bütün ödül kategorilerimiz. Bitexen'in ana sponsorluğunda gerçekleşiyor gecemiz. Eee, yine gecemize birbirinden farklı alanlardan ödül alan, kendi alanlarında çok başarılı olan isimler olacaklar. Eee, ünlü isimlerimiz de olacak. İnşallah güzel bir gece geçirmeyi umut ediyoruz. Siz de medya sponsorumuzsunuz zaten KLASS Magazin olarak. Size de çok teşekkür ederiz.
Sürekli her sene katıldığım bir organizasyon. Eee, muhteşem atmosfer, her şey çok güzel gözüküyor. Eee, makyaj dalında ödül alacağım bu sefer.
Altın Zirve ve Kariyer Ödülleri. Günümüzde biliyorsunuz birçok organizasyon yapılıyor, ödül törenleri yapılıyor. Bu organizasyonun hak eden kişilere ödül verdiğini düşünüyoruz.
Altın Zirve ödülleri tabii ki. Türkiye'nin en zirvesinde olanlar hak ettikleri ödülleri alacaklar.
Davetli olduğum için çok heyecanlıyım. İlk defa e, benim yani üzerine de ödül aldığım için ekstra e, çok muhteşem bir organizasyon. E, ben de bu yıl yılın en girişimci kadın ödülünü aldım. E, herkese teşekkür ederim. Arkamda olan herkese, bana destek veren herkese. Ayrıca organizasyon için de sizlere çok teşekkür ederim.
Bebek'te, Boğaz'da çok lüks bir yattayız ve e, hem ödüllerimizi alacağız hem de İstanbul'un keyfini çıkaracağız. Harika bir organizasyon. Çok teşekkür ederim.
Yapılan bir ödül töreninde e, olabilmek, ben onun onurunu yaşıyorum. Çünkü gerçekten e, hem sanat hem iş e, dünyasında toplumun önündeki ve vasfı olan e, kimliklerin e, değer bulduğu, ödülle taltif edildiği e, bir gece bu.
Eee, ben de ilk defa katılıyorum böyle güzel ve anlamlı geceye. Burada olmaktan çok mutluyum. Ben de eee, yılın en iyi Türk Sanat Müziği solisti ödülüne layık görmüşler. Çok teşekkür ediyorum.
Şu anda bu gecede Türkiye'nin e, kendi alanındaki sahasındaki en başarılı iş adamlarıyla, sanatçılarla bir aradayız. E, ve böyle bir gecede davet edildiğim için, bu ödüle layık görüldüğüm için ben de çok mutluyum.
İnşallah e, Türkiye'nin değil açık ara dünyanın en iyi saç ekim doktoru olmak için e, yoğun bir şekilde çalışıyoruz. E, hepimize hayırlı olsun inşallah.
Çok güzel bir gece, çok güzel bir organizasyon. Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum.
Ben de öncelikle çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir geceye davetli olduğumuz için. Ambiyans harika. Ee, kadınlarımıza en iyisini en iyisini verip dünya markası olma hedefimiz. Bu adımlarla elimizden geldiği kadar en iyisini en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Herhalde en uzaktan gelen benim. Paris'ten geliyorum biliyorsun. Uçaktan indim yatağa. Yataktan kalktım buraya geldim. Çünkü Tuğçe için değer. Ona söz verdim. Senin dedim e, güzel törenine geleceğim.
Her zamanki olduğu gibi çok güzel bir organizasyon. Ee, Tuğçe ablanın yapmış olduğu ödül törenleri. Ee, bu ödül törenleri e, gerçekten yapılmalı ve gerçekten sahiplerini bulmalı.
Olması bizleri mutlu ediyor. Yani şevke götürüyor. Zaten çok az ödül törenleri kaldı şu pandemiden dolayı. Zaten müzisyenler sıkıntıda. Birazcık teşvik etmek açısından çok iyi, öyle değil mi Melek? Yani sen de
Aynen. Çok daha keyifli e, bir şekilde insanlara e, ödül verip hepimizi bir arada tutmak önemli. Bizim için en, az, en azından enerji oluyor, heveslendiriyor, tekrar umut veriyor bizlere. Tekrar bir araya gelmek o yüzden çok keyifli.
Çok mutluyuz. Bu geceye sponsor olmaktan dolayı da gurur duyuyoruz. Ee, ödüller, e, geçen sene de takip ettik ödülleri. E, gayet başarılı bir şekilde organizasyon devam ediyor. Bu sene de iyi olacağını düşünüyoruz.
Valla bu ödüle bizi layık gördükleri için çok teşekkür ediyoruz. Orkid Aşkı olarak çok güzel işlere, projelere imza atıyoruz. Bundan sonra da çok güzel işler olacak. Çok teşekkür ederim ilginize. Çok sağ olun.
Keyifli, güzel ödüller alacağız. Onore olduk, buradayız.
Ödül törenine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Tuğçe Sarıkaya Dağıstanlı'yı davet ediyorum. Büyük alkışlarla.
Değerli konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz, bizi bugünümüzde yalnız bırakmayıp geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim, yollarda bulurum seni, e, Fida gibi onlarca dillere pelesenk olmuş hit şarkıların sahibi, hem de hem nerede bir çaresizlik, umutsuzluk varsa oraya koşup derman ve umut olmaya çalışan benim sevgili dostum ve çok değerli bir isim. Yılın en duyarlı iyilik hareketi Ahbap ile Haluk Levent.
Ya arkada, arkadaşlar, yanımda menajerim, avukatım şunu söylüyor. Çok mütevazi olma. <laughs> Ya abiciğim, beni tanımıyor musunuz ya? Bana bu kadar yük bindirmeyin. Ben bir şey yapmıyorum. Ahbap üç yüz altmış bin kişiden oluşuyor. İnsanlar her gün konuşuyorlar Haluk Levent yaptı diye. Değil. Evet, benim güzel bir organizasyon yaptığım söylenebilir. Bu konuda mütevazı olmuyorum ama o kadar çok emek var ki o çocukları görseniz içiniz, içi böyle kıpır kıpır canhıraş halde şu anda biz burada ödül törenindeyken onlar Marmaris'te, Manavgat'ta, Köyceğiz'de neler yapmıyorlar. Biz alkışları ben onların adına alayım, Ahbap adına, onların adına alayım.
Ahbap bende.
Ahbap Vasiyet de bende.
Tebrik ediyoruz. Haluk Levent'e büyük alkış. Çok teşekkür ederim. Pop müzik erkek sanatçısı Edis efendim geliyor.
Edis.
Geldi. Ödül burada.
Şöyle takdim edeyim öncelikle. Tabii ki söylemek istediğim vardır.
Mikrofon bende. Harekete.
Böyle zor bir dönemde güzel bir organizasyon yaptığınız için sizlere çok teşekkürler.
Bir tane daha var.
Bir tane daha varmış, evet.
Ama evlerin dolu. Ben vekalet
Evet, yılın en iyi şarkısı Martılar'la sizde.
Evet. Hem de iki ödülle beni onurlandırdığınız için çok teşekkür ederim size. Ee, geçmiş olsun hepinize. Ee, iyi akşamlar, sağ olun.
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar.
Türkiye'de show business'ın kurucusu ve bu yıl altmışıncı meslek hayatında yazdığı Dario Moreno'nun Hayatı kitabı ile de büyük beğeni ve takdir toplayan bizim babamız artık duayen bir isim. Efendim alkışlarınızla yaşam boyu onur ödülü Erkan Özerman.
Büyük alkışlar.
İyi akşamlar. Bu meslekte bir atasözü vardır. Show must go on. Bir programı yapacaksanız ne olursa olsun, en büyük acılarınız bile olsa verdiğiniz sözü yerine getirin, programınızı yapın. İşte Tuğçe beni davet ettiği zaman, sevgili Tuğçe bana yardım edeceksin çünkü ayakta durma sebebim yolculuk değil. Üşüttüm.
Abi ben doğuştan öyleyim.
Hayır. Temmuz ayında Paris'te üşütülür mü? Üşüttüm ve antibiyotikle ayağa kaldırdılar.
Allah şifa versin.
Tuğçe Sarıkaya. Birkaç sene evvel Bulgaristan'da yapılan Best Model of the World'da Türkiye'ye ikincilik getirdi. O gün benim kızım oldu. Bu yarışmaya otuz dört sene evvel başladığımda önce arkadaş, abi, sonra baba dediler. Bana ilk dede diyen sensin. Ve ne dedim? Herkesin ortasında deme kızım, yaşım belli oluyor. Ben geceleri saymadığım için kırk bir yaşındayım dedim.
Bu. İşte bu. Bu alkış alır abi bu. kırk bir alır. kırk bir kere maşallah.
Şimdi benim yarışmalarda en az konuşanı en çok severim. Oysa ki bana mikrofonu...
Ben ondan model olamadım zaten, best model.
Bir dakika genç delikanlı giden. Bir dakika Edis, Edis mi adı? Edis. Edis gel oğlum gel. Bir dakika gel. Sen, sen doğduğun zaman değil.
Yandı.
Ben baban doğmadan bu mesleği yapmaya başlamıştım.
Yandı.
Sakın bir törene gittiğin zaman o mesleğin duayeni, yani en kıdemlisi ödül alırken kalkıp da arkana bakarak dışarı çıkma. En azından bekle, bana değil, bu mesleğe saygı duyarsan bu meslekte yükselirsin. Öpüyorum, Allah'a ısmarladık diyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Erkan abicim şöyle veriyorum.
Da efendim Hande Yener, yılın en iyi kadın pop müzik sanatçısı.
Hande Yener geliyor.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de tahmin edersiniz ki son sekiz günü aynı koltukta popo izim çıktı artık koltuğa. O şekilde geçirdim. Ve bugün buraya gelmeyi hani bir şekilde istemiyordum çünkü e, yangınlar dolayısıyla ama e, sevgili Haluk aradı ve dedi ki Ahbap'la yardım yapacağız geceye, mutlaka gelmelisin dedi. Bunu duyunca koşa koşa çoraplarımı giyip geldim. Ee, ve <laughs> teşekkür ediyorum.
Çok şıksın. Çok şıksın.
Ee, ve ödülümü almak için bekliyorum. Bir tane mi?
Zaten bütün ödülleri getirin.
Bir mi?
Getir oradan bütün ödülleri ver Hande. Yeter ki bizi bırakma Hande.
Şaka yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bizi bırakma.
Benim için ödüllerimin hepsi çok kıymetli. Beni daha çok şevklendiriyor. Bu sene de aldık. Çok teşekkür ediyorum.
Büyük alkışlar o zaman.
Sağ olun.
Albümüyle devam ediyoruz. Gönder Gelsin ile Hande Ünsal alkışlarınızla sizlerle.
Ben de bu gecenin yararı e, tamamen Ahbap'a gideceği için aşırı mutluyum. E, gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsun Haluk abi. Beni aradığından dolayı da ekstra ekstra mutlu oldum. E, hep birlikte nice e, yaraları sarmak dileğiyle diyorum. E, iyi ki varsınız, baş tacısınız.
İnşallah.
Kime ne iyilik yaptıysam cezasız kalmadı.
Berna Narmanlı Arpacı'nın Umut isimli tablosunu açık artırmayla şimdi sevgili Tuğçe Sarıkaya gelecek ve başlatacak. Bu tablodan elde edilecek gelir, ülkemizde geçen hafta yaşanan talihsiz yangın hadiselerinden etkilenen ailelerin ihtiyaçları için tabii ki Ahbap Derneği'ne bağışlanacaktır.
on bin geldi efendim.
on bin.
Evet, arkadan beyefendiden on beş bin geldi efendim. Bravo. Var mı artıran?
Aytaç Bey.
elli bin T L geldi
elli bin.
elli bin.
Aytaç Bey'den.
altmış bin.
altmış bin T L geldi efendim.
altmış bin.
Evet. Bir alkış. Var mı arttıran?
Gösterelim.
Bence buradan bir atak gelebilir. Evet. yetmiş beş bin geliyor efendim.
Alkışlar.
yetmiş beş bin.
Beyefendi yetmiş beş bin dedi. Kıran kırana bir mücadele var. Dakika kırk altı. Hadi çocuklar. Ha, pardon.
Var mı artıran?
Evet.
yüz bin.
yüz bin. yüz bin lira.
Alkışlar.
yüz bin T L.
yüz yirmi bin T L.
yüz yirmi bin T L.
Alkışlarla.
Bravo. Efendim tablomuz yüz yirmi bin T L'yi gördü.
Evet. yüz elli bin.
yüz elli bin T L.
yüz, yüz yetmiş mi?
Vallahi benim bir şey anlatmama gerek yok zaten tablo kendini satıyor.
yüz yetmiş değil mi efendim? yüz kaç geldi?
yüz elli. yüz elli.
Ha, yüz elli geçmedik mi ya? Tamam.
Efendim yüz elli bin var mı artıran?
yüz elli bin T L.
Aytaç Bey? iki yüz bin.
iki yüz bin T L. Alkışlarla. Kocaman alkışlar alalım. iki yüz yirmi beş bin.
iki yüz yirmi beş bin T L.
Alkışlarla.
iki yüz yirmi beş bin T L'yi gördü tablomuz.
Ee, beyefendi ismini öğrenebilir miyim?
Var mı artıran?
Anıl Bey.
Evet, farkındayım.
Ha, Anıl.
<laughs> Süper.
Okey. O bahsettiğiniz Anıl Bey. Okey, tamam.
Evet, var mı artıran iki yüz yirmi beş bin T L?
Evet, son iki yüz yirmi beş bin.
Bir dakika. iki yüz elli bin T L.
Alkışlarla.
iki yüz elli bin T L. Var mı artıran?
Satıyorum artık. Nasıl yani?
beş yüz bin T L.
beş yüz bin.
İnanmıyorum.
Er, Erkan abi dur yeme.
Allah Allah. Ay ben, ben bayılacağım düşün.
beş yüz bin T L. beş yüz bin T L.
beş yüz bin T L.
Bitexen, ana sponsorumuz Bitexen'e çok teşekkür ederiz. beş yüz bin T L. Çok teşekkürler.
Efendim beş yüz bin T L gördü tablomuz.
O zaman sevgili Yavuz, açık artırmayı kapatıyorum.
Evet, kapat, kapatmayalım ya, gidiyor, güzel gidiyor.
İnisiyatif kullanıyorum.
Bence kapatalım artık.
Bence bıraksak gidecek Haluk. Vallahi.
Ben bence bence açık artırmayı
Evet, çok iyi olur.
evet yabancıya gitmemiş oluyor.
Efendim tablomuzu şöyle geri alalım.
Bir tek sen ailesine.
Tablomuz beş yüz bin T L beyefendiye gidiyor. Büyük alkış.
Evet, bir tek sen ailesine.
Size bütün değer yargılarımın üzerine yemin ediyorum. Tablonun Aytaç'ta kalacağını düşünüyordum. O biraz hınzırlık yapıyor.
Ben de öyle düşünüyordum.
Bir anda gerçekten bir anda şöyle bir baktım, beş yüz bin deyince inanamadım. Çok mutlu oldum. Yangında zarar gören bütün vatandaşlarımız için kullanılacak Bitexen'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Biz teşekkür ediyoruz. Takı ve aksesuar markası Black Boss Accessory. Alkışlıyoruz.
Post deyince zaten anlamıştım.
Türkçe var mı? Evet, buyurun o zaman efendim.
Merhabalar. Ee, olağanüstü bir organizasyon bu arada.
Aa, benden daha iyi Türkçe.
Ödül için teşekkür ediyorum. Bu ödülle birlikte daha güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Çok teşekkürler. İyi geceler diliyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Ee, önce buraya davet ettiğin için herkese çok teşekkür ederim. on beş yıl önce küçük bir klinikte başladığım diş hekimliği mesleğimde şu an yurt dışında tanınan bir sağlık turizm markası haline gelmemde e, bana yardım eden, e, desteği bulunan bütün hastalarıma, e, arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Daha güzel günler gelecek inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ve yılın en iyi saç ekim doktoru. Doktor Servet Terziler geliyor efendim.
Aa!
Hocam. Hocam hoş geldiniz.
İyiyim, sen nasılsın? Çok şıksın.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Evet. Şöyle yapınca hemen ekeceksiniz diye.
Hemen arkadan alıp öne koyalım.
Arkadan alıp öne... Yani omuzdan, vücuttan.
Tamam, her yerde.
Aa, olabilir yani.
Nasıl yani? Nasıl arkadan alır?
Ya sırttan alıyor.
Hayır, ben enseden alırım.
Ya benim Ece vücut Tarım Bakanlığı gibi benden çıkar.
Allah Allah.
Tabii tabii benden iki kafa çıkar rahat yani hocam. Hocam zor işiniz.
Bence de. Ama dünyanın en zevkli işini yapıyoruz. Şu anda ülkemize yüz binlerce dünyadan saç ekim insanı getiriyoruz ve Türkiye'de çok güzel bir sektör haline geldi. Bu güzel ödüle layık görüldüğüm için çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler hocam.
Ödülümüzü alalım.
Burada da bayağı bir potansiyel var değil mi içeride? Mesleki şey var mı acaba? Hani girer girmez içeride arıyor musunuz? İki tane orada var, üç orada, beş. Var mı öyle bir şey?
Yani e, dostlar başa bakarmış, ben herkesin başına bakıyorum.
Evet. Büyük alkışlar hocamıza gidiyor. Teşekkür ediyoruz.
Alkışlarınızla Yılmaz Morgül.
Canım benim.
Efendim bu akşam huzurlarınızda olmaktan dolayı onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Hepiniz teşriflerinizden dolayı hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Unutmamamız gereken bir şey var. Biz Atatürk Türkiye'sinin evlatları olarak bizler sabrımızın en sonuna kadar her şeye sabrederiz. O sabır günü geldiğinde de birlik ve beraberlik şarkıları okur ve her nefeste ne mutlu Türk'üm diyene deriz.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk oturarak alkışlanmaz efendim. Buradaki hiç kimse Mustafa Kemal Atatürk'ten üstün değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, dünyanın en büyük lideridir.
İki de açtı.
Aynı zamanda yılın en iyi genç girişimci iş adamı olarak Yalçın Ada.
Evet, Yalçın Ada geliyor. Evet. Biraz şanslıyız. Hazır güller de var. Evet. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Ee, Türkiye'nin en büyük cam fabrikasını kurduk. Ada Cam olarak. Savurma, serpme, e, şiler tekniğiyle ve şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Hiçbir yerde kadın cam ustası yok. Biz de başladılar bir aydır. İnşallah çok yakın sürede usta olacaklar. Bunu da çok kısa sürede burada deklare ederiz. Çok teşekkür ederim ilginize.
İnşallah efendim. Büyük alkışlarla hemen ödülünüzü veriyoruz.
Çok sağ olun.
İki
Misafirler, hepinizi Suda Tur teknesinde ağırlamaktan çok mutluyuz. Onur verdiniz, şeref verdiniz. Sayın Tuğçe Hanım'a da tekrar bizi seçtikleri için çok çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Hemen ödülünüzü veriyoruz. Efendim şöyle takdim edeyim.
Evet.
Yılın en iyi kast ajansı.
Evet, en sevdiğimiz. Vallahi en sevdiğimiz. Mayadron Ajans ile Mevlüt Dede.
Mevlüt Dede geliyor.
Türkiye'de birçok dizi ve sinema filmin kast direktörlüğünü yapan sevgili Mevlüt.
Hoş geldiniz. Evet. Kimleri kimleri ünlü yaptınız kim bilir, değil mi? Hiç ümit olmayan, böyle ışığı olmayan var mı? Aramızda. Hani gönderdim abi parladı patladı. Aramızda şurada fazla değiliz yani.
Tuğçe Sarıkaya.
Tuğçe
Yaprak Dökümü'nde oynatmıştık.
Bir grup Özgür Gökdemir.
Özgür Gökdemir.
Bu güzel geceye desteklerinizden ötürü.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten muhteşem bir gece. Ee, öncelikle gecenin e, mimarı Tuğçe Hanım'a teşekkür ediyorum.
KLASS Magazin ile Muammer Kapıcıoğlu.
Büyük alkışlar. KLASS Magazin.
Abi hoş geldin. Ne kadar yakışıklısın. Ne kadar yakışıklısın her zamanki gibi.
Hoş geldin efendim. Her zaman şık, her zaman zarif.
Her zamanki gibi klas.
Çok teşekkürler.
Kaçıncı?
Tuncer abi, bugün doksan sekiz, yüze az kaldı, Dalya'ya az kaldı. Bugün doksan sekizinci ödülümüzü alıyoruz. Türkiye'nin en iyi dergisi olarak doksan sekizinci ödülü almak gerçekten büyük gurur ve onur. Ee, ben de ekibim adına ve kendim adına burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Dostlarımın elinden almak ayrı bir gurur ve onur. Ama iki kişi var ki her zaman bunu söylerim. Benim hayatımda çok önemli yer etmişlerdir. Şu anda ikisi de burada. Erkan Özerman ve Yılmaz Morgül. İkisine ben, e, ayrıyeten çok teşekkür ederim. Klas'ın bugünlere gelmesinde gerçekten bu iki kişinin çok ayrı bir yeri var. Ben hep onlara teşekkür etmeyi kendime borç biliyorum. Ve bugün şu anda ikisinin de yan yana, yan yana olması da ayrı bir güzellik. Ayıp olur mu bilmiyorum ama ödülümü ikinizin elinden almak istiyorum.
Bekliyor.
Abi iki tane daha ver de peşin yüz olsun ya. Ha, olamaz, yok doğru.
Yüzüncüyü vermek anlaştık. Yüzüncüyü Ekim ayında Best Model gecesi çıkacak, alacak.
Geleceğim diyorsun benim. Tamam.
Model olduğu için değil, basın jüri olduğu için.
Yüzü oraya bağlıyoruz. Tamam, süper. Evet abi.
Çok teşekkür ediyoruz. KLASS Magazine, yılın en iyi dergisi Muammer Topukçuoğlu.
Erkan abi.
Olmaktan son derece mutluyum, gururluyum. İlk defa böyle bir ödül alacağım. T R T'de çok ödüller aldım, birincilikler aldım ama böylesine değerli bir gecede ilk defa alacağım. Bana bu ödülü layık gören herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. E, bu ödülü bana Zeki Müren şarkıları albümüm dolayısıyla verildiğini biliyorum. E, bizim T R T sanatçıları ve sanat müziği sanatçıları olarak görevimiz Türk müziğini ve Zeki Müren şarkılarını gelecek nesillere aktarmak görevimiz. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Ee, ben Zeki Müren'le aynı dönemde bu işi yapamadım ama onun çok yakın arkadaşı Sayın Erkan Özerman Beyefendi. Aynı ortamdayım. Sonsuz mutluyum. <laughs>
Yılın en iyi YouTube programı. KLASS T V Kitap Kurdu. Afranur Kalaycı.
Evet.
Öncelikle e, Tuğçe Hanım'a Bu güzel geceyi düzenlediği için çok teşekkür ediyorum. Ve buzu, bizi bu değerli ödüle layık gördüğünüz için de teşekkür ediyorum. Benim hedefim okuyan, düşünen, araştıran ve merak eden insanlardı. İnsanları okumaya teşvik etmek hayaliyle bu programı yaptım. Ve çok güzel gidiyor. on bir ayda dördüncü ödülümüz bu. Çok değerli yazarlarımızla çok güzel programlar yapıyoruz. İnsanların o kitapları merak etmesini, okumasını sağlıyoruz. Hepinize yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ayrıca ben bugün, e, ekstradan mutluyum. Çünkü hem dergimiz, dergimizin sahibi Muammer Bey, hem de YouTube kanalımız iki ödülü birden alıyoruz. Bir gecede iki ödül almak beni ayrıca mutlu etti. Tekrardan teşekkür ederim.
Efendim ödülünüzü veriyorum.
Teşekkür ediyoruz. Fotoğraf alalım.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Uğur- Uğurlamadan önce fotoğraflarımızı alalım.
Ececiğim.
Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle çok sevgili kardeşim Tuğçe Sarıkaya Dağıstan'ın yaptığı bu güzel organizasyonda bulunmak, hep birlikte olmak çok keyifli. Layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.
Öncelikle gecede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir geceydi, muhteşem bir geceydi. İlerideki günlerde inşallah daha güzel geceler yapmak kaydıyla herkese teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Sizlere de teşekkür ediyorum. Say-
Çok güzel bir geceydi. Harika bir geceydi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok mutluyum şu anda. Aa, on sekiz ay şirketim açıldı evvel ve bu kadar tanıdığı insanlar e, ve bazı saygı göstersin. O kadar mutluyum şu anda. Aa, beklemedim aslında aa, bu ödülü ala- alayım bu kadar erken. Ama artık demek ismimi yaptım, brandımı duyuldum. Çok gurur duyuyorum. Ve gerçek aa, o kadar başarılı insanlar vardı bu akşam. Burada aynı yerde olayım onlarla aynı kategoride çok mutlu, çok gurur aa, duyuyorum bu için. Aa, ve mutluyum, başka ne söyleyeyim bu konuda.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. İnşallah güzel güzel ödüllere diliyoruz. Bundan sonra çok güzel daha ödüller almak dileğiyle.
Peki ne ödül aldınız?
Bir marka ödülü aldık. Türkiye'nin en iyi markası Orkide Aşkı ve e, en genç girişimci iş insanı olarak bir hediye aldık. Bundan sonra da çok daha güzel ödüller almak üzere inşallah.
Organizasyonu yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada bugünlere çok ufak bir yerden başlayıp geldik hepimiz ve ödül almak çok güzel. Her şey için önce hastalarıma sonra ekibe sizlere çok teşekkür ederim.
Özellikle ülkemizde E, yoğun bir şekilde çalışan, gerçekten e, başarıyı tırnaklarıyla, alın teriyle kazanan çok güzel e, sanatçılar, doktorlar, e, mühendisler, mimarlar var. E, bu gece de bunları bir araya getirdiği için özellikle Tuğçe'nin ev, e, buranın ev sahipliğini yapan Tuğçe Sarıkaya'ya çok teşekkür ediyorum.